Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Robert James Fischer ve Tigran Petrosian arasında oynanmış bir mücadeleye bakacağız. Robert James Fischer beyazlarda, Tigran Petrosian siyahlarda. E4 ile başlamış. C6 Karakon savunmasıyla cevap vermiş Petrosian. At C3, D5. Şimdi merkezde bir baskı var. At F3, fil G4, H3. Fili korumak istiyor. Fil çarpı F3, vezir çarpı F3, at F6, D3. Şimdi filin önünü açtı. Ama sanırım G3 sürmesi daha iyi olabilir belki. Bilmiyorum, belki. Aslında D4 ama şimdi bir yandan da E4'ü sağlamlaştırıyor. Ben D3 bence iyi. E6, G3 demiş. Orada demiştim, tam emin olamamıştım ama Fischer de öyle düşünüyormuş. Fil B4, fil D2 ve D4. Fischer'ın oynamadığı D4'ü Petrosian oynuyor. Şimdi at B1, fil çarpı D2, at çarpı D2, E5. Şimdi bir piyon zinciri oluşturmaya çalışıyor. Ne? Ama o biraz izole kaldı. At D7 oynaması gerekiyor. Belki ilerleyen zamanlarda C5 oynayabilir. Fil G2, C5, yani direkt C5. Aslında o da güzel. Kısa rok. At C6. Tamam, şimdi C5 oynadığı için at C6 oynadı. Sıkıntı yok. Şimdi vezir E2, F4'ü istiyor. G5. O da orayı savunuyor. Alt F3 ile G5'i istedi ve H6 ile orayı savundu. Şimdi H4 ile hala orayı yıkma çabası var Fischer'dan. Kale G8, A3 ve vezir E7.
Aslında vezir E7 birazcık da oyuna girmek istiyor vezir. Bakacağız. HG5 vurmuş. HG5. Şimdi vezir D2. At G5 istekte. At D7 ile şimdi G5'i savundu. C3. D4'e bir baskı var. Uzun rok. C çarpı D4. E çarpı D4. Şimdi at E5 var. B4. Şah B8. Kale FC1. At C'den E5. At çarpı E5. Vezir çarpı E5. Kale C4. Kale C8. Kale AC1 G4. Vezir B2. Kale GD8. A4. Vezir E7. Kale B1. At E5. Kale C5. Pardon, kale çarpı C5. Kale çarpı C5. B çarpı C5. At çarpı D3. Vezir D2. At çarpı C5. Şimdi D4 bir geçer piyon oldu. Vezir F4. Vezir C7. Vezir çarpı G4. At çarpı A4. E5. At C5. Vezir F3. Şimdi aslında B diye bir bakış var. Bilmem, belki fazladan bir atı fili olsaydı C4'ü kovup bir şeyler yapabilirdi. D3. Petrosian geçeri sürüyor. Vezir E3 ile mecburen bozuyor oradaki B7 baskısını. Ve Petrosian korkmuyor. D2 ilerliyor. Şimdi fil F3. At A4. İstek at C3. Vezir E4 yine geldi. Ama bir dakika. Ha evet, tamam. Yoksa kale B7. At C5 geldi. Vezir E2 A6 Ve şah G2, şah A7, vezir E3, atı açmazı aldı. Şimdi kale D3, vezir F4, vezir D7. Şimdi artık D1 büyük bir istek. D1 eşittir istediğin çıkabilir. Ama bence vezir çıkarsa daha iyi olur. Çünkü o zaman zorunlu. Şimdi vezir C4, kimsenin korumadığı o C5 atını istiyor. Vezir C4 ile Fischer. Şimdi B6 ile C5 savunuldu. Kale D1, A5, vezir F4, kale D4, vezir H6, B5, vezir E3. Şimdi belki at çekerse kale açmazda kalacak. Şah B6, vezir H6, 6 E6 ile arayı kapattı. Vezir E3 açmaz aldı kaleyi. Şah A6, fil E2, A4. Şimdi ikisi de geçer. Yani A4 de büyük bir geçer. B5 de büyük bir geçer. Şimdi şah A5 gelirse, yani şah A5'i vezir C3 oynuyor. Sonra B4. Aslında güzel olabilir. Bu iki geçer bence çok tehlikeli. Vezir C3, şah B6, vezir E3, at C5, fil F3, B4, vezir H6, at E6, vezir H8, vezir D8. Kırmıyor çünkü eğer kırarsa A3, B3 çok güzel ilerleyecek ve elbette vezir olacak bunlardan biri. O yüzden Fischer kırmıyor tabii. Vezir H7, vezir D7, vezir H8 ve B3 ünlem çekiyor.
Petrosyan. Şimdi Fischer'dan vezir B8 hamlesi geldi. Şah A5, vezir A8, Şah B5, vezir B8, Şah C4, vezir G8, Şah C3 iyice ilerliyor. Şah. Şimdi fil H5, at D8, fil F3'e yine döndü. A3 bayağı ilerliyor. Petrosyan. O geçerlerle bayağı iyi bir şeyler yapabilir. Vezir F8, Şah B2, vezir H8, at E6, vezir A8, A2, vezir A5, vezir A4. Çok heyecanlı buralar. Kale çarpı D2, Şah A3, vezir çarpı A4, kale çarpı A4, kale D1, B2 ve kale D3, Şah B4, kale D1'e de B1 eşittir vezire. Fischer daha çok oynamak istememiş ve oyunu terk etmiş. Robert James Fischer 0, Tigran Petrosyan 1. Ve siyahlarda Petrosyan maçı kazanıyor. Aslında oradaki geçerlerin ne kadar önemli olduğunu, yani bir D'deki o piyonu sürdü sürdü. Beyazın tüm taşlarını orada oyalamaya çalıştı. Sonra diğer geçerlerini de sürdü sürdü. Aslında bir noktada vezirleri kırışarak çok güzel yaptı. Aslında Fischer'ın kırışmaması gerekiyordu ama kırıştı. Arkadaşlar bence çok güzel bir mücadeleydi. Ve bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.